Kardeşlerim, abilerim, ablarım hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. İftar öncesi eğlenceli bir kanal arıyorsunuz. Tam da doğru adrestesiniz. Şu WoW haritasına bakın. Ayşe'cim hoş geldin gülüm.
Aşkım küçücüğüz. Bak bütün eşyalar bizden büyük.
Arkadaşlar şu anda bir odanın içerisindeyiz. Burası bir parkur. Parkuru önce kim kazanacak diye Ayşe yengenizle yarışacağız. Gülüm 3'e kadar sayalım, başlayalım.
1, 2, 3. Küçücüğüm her şeyim.
<laughs> Oğlum.
Ne olur çok uzaklara gitme.
Lan vurma.
Gidersen kaybolursun. Oy!
Ayıp ediyorsun ama.
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
Lan.
Aşkım o oto yumruğu almışım, oto yumruğa. Dur.
Allah Allah.
Can gidiyor muymuş ya? Odaya baksanız arkadaşlar, sandalyeler, vazolar ne kadar büyük be.
Aha araya düştüm. Heh.
Bir dakika, şuradan şuraya.
Zınk.
Hak. Tamam.
Zınk.
Gülüm bekle, beni bekle, beni bekle.
Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara. Aşkım küçücüğüm.
<laughs> Ben şuradan kestiririm arkadaşlar. Yatağa bakın, odaya bakın, ne kadar güzel.
Uykum mu geldi? Uykum mu geldi?
<laughs> Hadi bana biraz ninni söyle duyayım.
Uyusun da büyüsün Geblom.
Aa, lan nasıl?
Yeter be kardeşim ya.
Aa, aşağıdan başlattı beni arkadaşlar. Saçmalığa bakın, bu ne ya böyle? Ya hak bismillah, tamam.
Aha geliyorlar.
Bu saatten sonra var ya, bakın görün bu parkuru nasıl bitireceğim.
Gel aşkım bekliyorum. Elinden tutayım mı?
Ama aşkım dur aşkım.
Ay aşkım.
Baksana bana. <laughs> Oradan şuraya.
<laughs> Ama beklemiyorsun, ayıp ediyorsun ha.
Oradan da buraya arkadaşlar. Bu arada parkuru ilk defa oynuyoruz kanki. Bakmayın böyle hızlı hızlı yaptığımızda da. Oğlum gülüm bir saniye vurma da bir şeye bakacağım.
Ya var ya.
<laughs> Ulan iyi ki burada doğdum.
Hain. Hain. Hain.
Ulan bu Pochinki'deki tank değil mi? Ama
Hain domdom. Ben seni beklemeden giderim. Ay çok korkuyorum.
oradan burası canım az gülüm.
Elimden tut.
Gel gel tutacağım gel.
Tut aşkım gel.
Hayır, hayır ya.
<laughs> Yumruk atarsan öyle olur.
<laughs> Şimdi senin canın az.
<laughs> Küçücüğüm her şeyim.
<laughs>
Ya canım full. Ama canım çok azaldı.
Parkuru bitirmemiz lazım ya. Hak. Hayır. Oo arkadaşlar nasıl geçtim? <laughs>
Hayır. Allah kendimi aşağı atıyorum.
Ulan harbi eğlenceli bir şey burası kankiler. Dın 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 dın. Oğlum çıksana.
Cüce aşkım. Cüce aşkım bir şey söyleyeceğim.
Aman kendisinin boyu sanki 10 metre.
Ben senden uzun. Yan yana gelelim mi bakalım?
Hadi gel, tamam gel.
Tamam, yumruk atan ne olsun?
Yumruk atan inşallah bu parkuru tamamlayamaz.
Tamam. Ya inşallah da tamamlayamazsın, tamam mı?
<laughs>
Sen beni kandırdın. Yavrum git ya, konuşmuyorum.
Çektiler fermanımı. Gel gel tamam gel.
Git git. Git yürü.
Harbi bekliyorum seni.
İnanmıyorum ben sana artık.
Bak delikanlı gibi seni burada bekliyorum, hayatımın anlamı. Geldiğin zaman beraber gideceğiz.
Tabii efendim.
Kafamız da güzel.
<laughs>
<laughs>
Ya böyle bir şey. Aha buraya düştüm lan.
Gülüm hadi bekliyorum da.
Yavrum bir bekle. Bir bekler misin? Güzel şeyler yapıyorum burada.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Gelmedin mi reis?
Neredesin ki?
Reis sen neredesin? Oh!
Buradayım. <laughs> Uçan yumruk, uçan yumruk.
Ama bak, aha beni nereden başlattı? Niye bu kadar geriden başlatıyor ya?
Neredesin? Küçücüğüm. Aha buradaymış lan.
Küçücüğüm, her şeyim, hayatımın anlamı. Tamam ben bitiriyorum herhalde. 15'e geldim şu anda.
Bekle beni. Aşkım 15'te bekler misin? Lütfen.
Bence ne yapalım biliyor musun? En baştan girelim. Parkuru da öğrendik şu anda. Yarışımız öyle başlasın.
Yo.
Niye yoğmuş?
Ben bitirdim ama ben şu anda. Bak şu 17 atladığımı bitiyor.
Yo. Bitmiyor ki. 17 atlayınca bitmez. 20'de bitmez mi?
Hayır.
Aha.
Hayır. Ve zınk.
Sen şu an yanlış bir şey yaptın biliyor musun?
Lan bitmemiş. Nasıl bitmedi o? Ben bitti sanıyorum.
Bitmedi ve sen koltuğun neresine düştün?
Bir dakika tamam ben yine çıkabiliyorum ki. Tamam şuraya nasıl? Lan nasıl?
Çıkamazsın.
Ha buradan çıkabilirsin diyor oyun sana. Bir dakika yine çıktım. Ne oldu küçücüğüm her şeyim.
Aha!
Ah, lan aşağı düştüm yine. Lan geliyor kendi kendine orası beni aşağı attı. Bakın arkadaşlar yemin ettim size ha.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Nasıl atıyor ya öyle?
Oraya nasıl çıktın? Ölmüyorum da Allah kahretme.
Küçücüğüm her şeyim. Zınk buradan.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Aşkım oraya nasıl çıktın?
Ben çıktım ya bir şekilde yaptım.
Ben de çıkacağım söyle.
Tamam tutun şurayı, şuraya tutun gülüm gel gel. Gel elinden tutacağım senin gel.
Tutunmuyor. Tutunmuyor. Yumruk atacaksın değil mi?
Zıpla zıpla. Zıpla ya niye yumruk atayım gülüm? Baba yumruk atmaya çalışıyor.
Ha?
<laughs>
Var ya sen hain.
Çektiler ferman.
Aha nereden başladım? Bak.
<laughs> Gel gel.
Git başımdan.
Girerim girerim.
Ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yavrum var ya hain domdomsun ya.
Gel gel ya bir şey olmaz hayatımın anlamı ne olacak? Bu arada hala like atmayıp kanala abone olmadıysanız kankiler kalbimizi kırarsın. Nereden geldin lan sen öyle?
Gelirim.
Ayıp edersiniz kankiler, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Gel lan gel. Gel lan koltuk savaşı gel. Yastık savaşı gel.
Hadi geldim ulan. Hadi. Hadi. Ulan.
İşte yala yala yala. Ben şimdi bu koltuktan geçeyim sen gelene kadar.
Ulan beni niye geriden başlattı? Ulan çok gerideyim ben şu az önce seni başlattığı yerden başlattı. Şaka yaptı.
Aha.
<laughs>
Hain. <laughs> Ya yavrum artık ben şu koltuktan çıkabilir miyiz lütfen?
Gülüm bak ben bitirsem bitirdim, bilerek bitirmedim. Bence parkuru öğrendiysek baştan girelim.
Parkur burada bitmiyor. 17'de bitmiyor abiciğim.
Bitiyor gülüm, bence şurayı geçersen bitecek, bir deneyelim mi? Bir dakika.
Emin misin? Denemeyelim.
Oğlum! O şu ya tutunmadı arkadaşlar, ne alaka ya? Allah Allah. Gülüm geç.
Aha bak o 18 çıktı, gördün mü?
Tamam 18'i ben zaten gördüm ki gülüm, ben ona zıplamaya çalıştım.
Bitmiyor.
Zıplayamadım. Sen
Ben zıpladım. Gene bitmedi bak, 19 var.
19 nerede ya?
Burada.
19 al bak. Lan niye kayıyor buradan aşağıya? Bu koltuğu yapan mobilyacının ben var ya. Bitmedi mi gülüm hala?
Aha aşağı. Ne alaka? 19'a. Aha.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yer ısınmalıydı. Parkuru tanımalıydı. Şimdi asıl yarış başlıyor. Haydi geçelim. Evet 3, 2, 1 başladı yarışımız. Şu anda sağ kulvarda Şah Batur gidiyor. Gül Batur da hemen arkasında. Şah Batur mu Gül Batur mu?
Bak zınk zınk geçiyorum ya parkurları.
Ayşe yumruk var mı?
Zınk zınk.
Bana onu söyle sadece.
Yok desem sanki atmayacaksın ha.
Her şey serbest mi değil mi?
Tam serbest.
Sana var ya hatta 15-20 saniye avans veriyorum. Git hadi git. Git yapsın parkur arkadaşlar. Biz burada dinlenelim.
Ben sana bir şey söyleyeyim, ben bu parkuru bitiririm ha.
Bitirir misin? O zaman oynayayım ben de ya. Sen var ya şuradaki saksıya gidemeden ben seni geçeceğim.
Hadi yakalarsan geçersin.
Yakalarım, görürsün.
Hadi görürüz. Hiç de beklemem.
Uzaklardayım, unutuldum ama sen çevrenin ambiyansına hiç bakmıyorsun ha, ne kadar güzel. Biraz baksana.
Bir şey söyleyeyim mi? Neye bakacağım, ev işte.
<laughs>
Geçemiyorum, zıplayıp duruyorum, anlamadım ki.
Ay tutundum, vallahi tutundum.
Abi çıksana çıksana lanet.
Ben geldim, ben çıkarım ya senin yerine direkt.
Ya aha çıktı sonunda ya.
Kendini yorma.
Ya sen buraya gelene kadar çıkamadım, şaka gibi.
Ya sen de benim gelmemi bekliyorsun. Geldim. Taksiye kadar arkadaşlar geçemedi gel şu İngiliz'i. Ama bundan sonrasında geçeriz.
Geçemezsin, çok zor.
Gülüm benim eski ismim, eski nickim neydi biliyor musun?
Öndeyim. Neydi?
Rüzgar GEBLO. Rüzgar gibiyim ya. Tozuma kapılırsın.
Ben o rüzgardan eser geçerim.
O nasıl bir cümle ya öyle? Sen de kendine bir tane takma at bulsana.
Rüzgar... Ya ben mi? Benim takma adım belli. Bombacıyım ben. Yok.
<laughs> Yerim sen gibi bombacı ya.
Bu olmadı. Bu olmadı. Bomba demek ki burada işe yaramıyormuş.
<laughs>
Bu sonda bu olacak iş değildi.
Arkadaşlar 10 numara 5 yıldır tutunmadı. Allah çarp tutunmadı. Vallahi tutunmadı. Ben şu an sinirlenmeye başladım. Gülüm sen oraya nasıl tutunuyorsun?
Lan! Tutunmadı.
<laughs> İşte oraya tutunmuyor her zaman.
Tutunmadı ki. Ben burada kaldım. Ne yapacağım?
Nasıl burada kaldın?
Vallahi kaldı.
Ulan koltuğun altına ne yapıyorsun sinek böcek gibi?
<laughs> Saklanıyorum.
Bizim o zaman bu haşereleri temizlememiz lazım ha. <laughs>
Ya bak. <laughs> Hayır beni hamam böceğine mi benzettin?
Ulan alttan nasıl yumruk geliyor.
Oha! İşte bu, işte bu, işte bu.
Daha iyi oldu. Beni yüksekten başladı. Daha iyi oldu, bak önündeyim. <laughs> Yollar geçtim gülüm, bak bana.
Nasıl önümdesin ulan?
Rev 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 rev.
Hainlik. Korkuyorum.
Çektiler pervaneme güle güle güle.
Lan! Gene Allah çarpsın zıplamıyor, ben anlamadım ha.
Ağlama Ayşo, ağlama Ayşo, mavi yazma bağlama.
<laughs>
Evet, 3 seviye kask alıp bitiriyorum arkadaşlar.
Bitirme, bitirme, beni bekle hayatım.
Hayatım hadi bekliyorum seni.
Lütfen.
Tamam hadi gel.
Lütfen.
Burada son bir yumruk vs'si atacağız. Kaybeden yine mi düştün aşağıya?
Ya. Oğlum nasıl zıplamıyor ki orada?
<laughs>
Abi saçmalığın daniskası, bana yardımcı olur musun hayatım?
Tabii tabii geldim hayatımın anlamı sana şu an yardımcı olmuyor.
Ya beynim yarıldı.
<laughs> Neredesin lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. <laughs> Yine düştü.
Hayır. Lanetli yer. Lanet.
<laughs> Lan yine tutunamadım. Abi nasıl tutunamadım?
Hoş geldin.
Aşkım beni. Bir yumruklasana beni ya.
<laughs> Selamun aleyküm.
Sağ ol hayatımın anlamı. Sen tek tek yukarı çık. Ben şimdi... Lan! Abi beni nasıl burada başlattı?
İnşallah. Neredesin?
Geldim.
Göremiyorum çocuk adam.
Aşkım aşkım. Geldim aşkım aşkım. Tutundum bu arada. Aa, aşağı düştüm.
Ben burayı geçersem boyum biter.
Aşağı düştüm.
Lan!
Allah! Önüne geçtim. Zık oradan buraya.
Aha 20.
Zık!
20.
Ve kazandım.
Ne alaka? Ya.
Victory!
Arkadaşlar benim büyük enayilimden sonra kazanan GEBLO aşkım aşkım oldu.
Estağfurullah.
Tebrik ediyorum hayatım.
Sağ ol aşkım benim.
Çocuğum, her şeyim.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar mod çok güzel bir moddu. Eğlenceli bir moddu. Oradaki ambiyans çok güzeldi. Bir odanın içerisinde böcek gibiydik. Ufacıktık ve oradan parkuru tamamlayıp bitirdik. Kendi aramızda yarıştık. O zaman gülüm
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
görüşürüz kankiler.